Birazcık Sayısız Gözyaşı Savaşı'nın ilk bölümünü acıyla, hüzünle noktaladık. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz.
Evet, ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısım böyle çok ne derler yürek açıcı, ferahlatıcı bir kısım değil gene.
Değil. O yüzden ağlamalara ara verelim, parça parça olsun dedik.
<laughs> Ya savaştan sonraki durum şeyde göreceğiz. Bundan sonraki bölümde Turin Turambar hikayesinde.
Evet.
Ondan sonraki bölüm daha da hüzünlü aslında. Yani çünkü savaş öyle bir yıkım bırakıyor ki etrafa. Çok zor bir hayat oluyor artık Morgoth'a dahil olmayanların hayatı.
Abi birkaç bölüm görüşmesek mi ya?
Yani
<laughs>
ben şey yapayım ya, ne derler, bir Japon hanım bulalım. Onunla beraber yapalım. O beni anlamaz. Ben onu anlamam. Çok güzel olur o.
Abi şimdi aklıma geldi, yeri geldi söyleyeyim, bir tane arkadaş yorumlara şey yazmış. Bayan arkadaşın enerjisi beni sinir ediyor gibi bir şey <laughs> yazmış. Şimdi aklıma geldi, gülüyorum ya şu an. Ben de üzülüyorum, yoksa arada enerjim düşük olabiliyor.
Ben hiç rastlamadım ama oluyordur. <laughs> Bana denk gelmedi.
İşte öyleyim abi, enerjim yüksek geliyorum işe.
Yani, evet.
Buyur abi.
Yani şey işte bu Doğu ordusu artık tamamen dağılmış durumda. Turgon ve Hurin'le Huor ve Hador Hanedanı'ndan geri kalanlar hala batıda dayanmaya çalışıyorlar ama artık Morgoth'un kuvvetleri çok üstün bir sayıda. Şey yapamıyorlar, tutunamıyorlar bir türlü. Sürekli geri çekilmeye çalışsalar da sürekli zayiat veriyorlar ve artık bu işten kurtulamayacaklarını, neredeyse tamamen yok olabileceklerini anlıyor Hurin'le Huor. Turgon kahramanca geri çekilmemek istiyor falan ama şey diyor, Hurin diyor ki biz diyor arkanızı kollayalım, direnebildiğimiz kadar direnelim. Siz kentinize geri dönün, saklanın. Siz bizim için ve bütün bu elfler ve insanlar için, iyi taraf denilen herkes için çok önemlisiniz diyor. O da şey diyor, yani bütün bu kayıplardan sonra Gondolin'in de artık gizli bir kent olarak fazla bir zamanının kaldığını zannetmiyorum diyor. Ve zaten yeri öğrenildiği zaman da bizim için de bir yıkım olacaktır diyor. Bu sefer de şey araya giriyor. Huor diyor ki çok kısa bir süre dayanabilseniz bile Gondolin'de diyor Morgoth'un içi rahat etmeyecektir. Çünkü sizi en önemli baş düşmanlarından biri olarak görüyor. Ayrıca diyor bunu diyor ölümün gözleriyle söylüyorum. Yani perde kalktı denir ya bizde de, hani bir geleceği görme durumu, bir erme durumu var.
Hı hı.
Mutlak ölümle karşı karşıya geldiğinde. Siz diyor tutunabilirseniz diyor sizin ve benim soyumdan gelen birileri Morgoth'a karşı çok büyük bir kuvvet oluşturacaktır.
Ve bunu söylerken de Maeglin Turgon'un yanında. Bunları duyuyor ama gene sesini çıkartmıyor. Maeglin Eol'un oğlu olan, Turgon'un kız kardeşinin oğlu olan şey, Kara Elf'in oğlu yani şey.
Hı hı.
Ve daha önceki bölümlerde bahsetmiştik, karanlık bir elf zaten yani. Gondolin'in düşüşünde çok önemli bir sebep, hatta tek sebep bile denilebilir neredeyse. En azından zamanının çok erkene gelmesinde ihanetiyle beraber. Ve Turgon bu olayı kabul ediyor artık, geri çekilmeyi, böyle bir şeyin ne derler mümkün olduğunca uzun süre dayanmanın doğru olduğunu düşünüyor. Hurin ve Huor en geride kalıp Morgoth'un ordularına karşı olabildiğince direnmeye çalışırken sol tarafı, sağ tarafı Ekletiyon, sol tarafı Glorfindel tutuyor Turgon'u ve yavaşça güneye doğru inerek kentlerine şey yapıyorlar, geri dönüyorlar. Ve Gondolin o zaman da hala bilinmez bir yer olduğu için Morgoth için bulunamıyorlar.
Hı hı.
Ama tabi burada geride kalanlar insan soyları neredeyse tamamen katlediliyor. Hurin hariç hepsi öldürülüyor. Huor gözüne aldığı zehirli bir okuyla ölüyor. Ama Hurin'i şey yapıyor, canlı ele geçirilmesini istiyor Morgoth ve onu öldürmeden canlı olarak yakalıyorlar. Zaten Hurin'in laneti de bu yakalanmaktan sonra başlayacak.
Abi, Melkor'un en çok nefret ettiği kişilerden bir tanesi diyebilir miyiz Turgon'a? Gondolin yüzünden diyebilir miyiz bu?
Gondolin yüzünden değil sadece. O Turgon'un babası bunu ayağından yaralamıştı <laughs> biliyorsunuz.
Aa tabii en büyük sebep o.
Ona da bir de çok güçlü bir hanedan, korkusuz bir hanedan ve Feanor'un oğulları gibi günaha bulaşmamış saf bir hanedan. Hala Valar'ın dostu olabilecek bir hanedan. Yani Valar'ın destek çıkabileceği, yani Valar tarafından reddedilmemiş bir hanedanın soyu olduğu için ekstradan korkuyor ve korktuğu için de ve o sırada yaşayan artık Fingon da öldüğü için Noldor'un yüce kralı olan Turgon'dan nefret ediyor. En fazla çekindiği ve nefret ettiği komutan Turgon oluyor.
Zaten bir de üstüne Gondolin meselesi olunca.
Gondolin meselesini de bulamıyor. O öyle de bir şeyi var. Hani gizli bir yer falan. Mesela şeyi çok umursamıyor. Nargothrond'la Menegroth'u çok kale almıyor. Belki de hani henüz vakti gelmediğini düşünüyor ama onların daha kolay av olduğunu tahmin ediyor muhtemelen. O yüzden onların hani henüz eline geçmemiş olmamasını çok şey yapmıyor. Turgon'u kafaya taktığı kadar takmıyor. Yani onun birinci amacı Turgon'u ve Gondolin'i yıkmak.
Hı hı.
Onun sonuç getirici olacağını düşünüyor yani. Hurin işte şey yapıyor. Gothmog ve Balroglarla savaşmaya başlıyor ve artık şey diyor oradaki tarifte, baltayı tek eliyle değil çift eliyle tutuyordu ve her savurduğunda, baltayı her vurduğunda bir kişiyi düşürüyor, birisini öldürüyordu. 70 tane ölü olduğu söyleniyor çevresinde yakalanmadan evvel Balroglar tarafından ve Aure Entuluava deniliyor.
Vay arkadaş.
Gündüz yeniden gelecek diye haykırdığı söyleniyor her baltasını savurduğunda. Ama netice itibariyle Çok sayıda orkun üstüne atlamasıyla altta kalarak yakalanıyor, tutuklanıyor ve şeye götürülüyor. Angband'a götürülüyor ve böylece Nirnaeth Arnoediad güneşin denizin ötesine batarken gece Hithlum'un üzerine çökerken sona ermiş oluyor.
<laughs> Yersiz mi o? Bence gayet yerinde.
Valla hüzünlü bir şey melodisi var. Hemen her hüzünlü yere uyuyor yani.
Evet. Artık benim muhteşem sesimi dinlemenin zamanı gelmedi mi Zafer abi?
<laughs> Ve Dilek Başkan. <laughs>
Nı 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 nı. Sallamayı sen yap böyle kendini böyle.
Ben de yapayım ya.
Aynen yapacaksın.
Lan 100 yaşında adamım, beni çocuk gibi oynatıyorsun ya. <laughs>
<laughs> Öyle demeyelim.
Bir ağırlığım vardı ya.
Öyle demeyelim abi.
<laughs> Ya şey işte bu savaş bittiğinde artık Morgoth'un zaferi cidden çok görkemli. Neredeyse bütün bölgenin hükümdarı olmuş durumda ve ta Beleriand'a ilk geldikleri zamandan beri elflerin, Noldor'un elinde olan Hithlum bölgesi tamamen kaybedilmiş durumda. Artık oralara kimse geri dönemiyor. Ne insan soyundan ne şeyden, elflerden, Fingon'un ölümüyle ve ordularının dağılmasıyla beraber. Bor'un onlar için ölmesine rağmen Edain hariç, o üç insan soyu hariç hiçbir insan soyuna bütün tarih boyunca güvenmiyorlar. Ulfang'ın ve oğullarının, Uldor'un ve oğullarının ihaneti dolayısıyla.
Tam Morgoth'un istediği ortam olmadı mı?
Tabii bölünmüş oluyorlar.
Evet.
Çok şey, yani Morgoth'un hakikaten istediği bir ortam oluyor. Fingon'un ülkesi yok oluyor. Feanor oğulları da artık savrulmuş gitmiş oluyor. Yeşil elflere karışıyorlar. Eski o parlak Feanor oğullarının krallıkları, toprakları kalmamış oluyor. Çok uzun seneler boyunca yeşil elflerle beraber yersiz yursuz ormanlarda yaşamaya mecbur kalıyorlar. Oralara sığınıyorlar. Ossiriand bölgesinde yaşıyorlar. Bütün bölgeler Morgoth'un kurtlarına, orklarına, askerlerine kalmış oluyor. Şöyle bir ihanet yapıyor Morgoth da bu hain Uldor ve Doğulu insanlara. Onlara Beleriand'ın verimli topraklarını vaat ediyor bu ihanet karşılığında. Ama o sözünü tutmuyor ve onları kuzeye, Hithlum'a yerleştiriyor. Eski Fingon topraklarına yerleştiriyor. İklimi sert olan yerlere.
Aa, ne kadar da şaşırtıcı.
Ve <laughs> o başka bir yere çıkmalarına da izin vermiyor. Onlar orada zor şartlarda yaşıyorlar. Çünkü yani ekime dikime çok müsait alanlar değil oralar. Ve artık bir zenginlik de kalmıyor savaştan sonra, elfler falan da hiç kimse kalmadığı için. Ama bunun ceremesini de orada yerleşik olarak yaşayan insan halklarının kalanları, işte yaşlılar, kadınlar, çocuklar çekmiş oluyor. Bunu gene Turin Turambar bölümünde, Húrin'in Çocukları bölümünde göreceğiz. Ve yakalanan diğer bütün insanlar da şey yapıyor. Angband'a götürülüyor. Öldürülmeyenler, sakat bırakılmayanlar falan Angband'da madenlerde, ocaklarda köle olarak çalıştırılıyor. Orklar Taşe'ye kadar iniyor artık. O kadar büyük bir rahatlık oluyor ki Sirion geçitleri falan tamamen dağıldığı için Nargothrond'un oralara kadar geliyorlar.
Ya da Ossiriand'ın sınırlarına kadar geliyorlar. Yani o bölgeler mutlak bir şekilde kaybediliyor. Ve artık şeye dönüşüyor. Yani Beleriand neredeyse o Morgoth'un ülkesi haline gelmiş bile denilebilir. Çok küçük lokal yerler haricinde. Oraların tamamı işgal edilmiş oluyor. Ve çok az sayıda kaçabilen, bu savaştan canlı kurtulabilen, yakalanmadan kurtulabilen insanlar ve elfler de Círdan'a, Falas limanlarına sığınıyorlar. Círdan onları kabul ediyor ve Falas limanlarında bir süre şey yapıyor. Sığınmacı olarak kalıyorlar. Ama ertesi kış geldiğinde şeye gözünü Morgoth Círdan'ın topraklarına, Falas'a dikiyor. Ve oraları da ele geçirmek istiyor ki normalde Morgoth'u ve Morgoth'un savaşçıları, askerleri falan denizden hiç hoşlanmazlar.
Eyvah.
Mümkün olduğunca denizden uzakta dururlar. Deniz onlara göre değildir. O yüzden şeyden bahsetmiştik daha önceki, Barad Nimrais Kulesi'nin aslında boşa yapılmış olmasından.
Evet. Evet, evet bahsetmiştik.
Hani oraya da güvenlik olsun diye bir kule yapıyorlar ama denizden zaten gelmeyecekleri için Barad Nimrais bir işe yaramıyor falan diye anlatmıştık.
Hı hı, evet hatırladım abi.
Barad Nimrais şimdi işe yarıyor çünkü denizden değil ama kuzeyden Morgoth saldırıları başlıyor. Ama Barad Nimrais de Falas'ın oralarda ele geçiriliyor. Pek çok Falas elfi, Círdan'ın insanı ve oraya gelen sığınmacılar falan öldürülüyor. Ve tek çare olarak şey yapıyorlar artık. Daha önceden hazırladıkları şeylerle, gemilerle falan denize açılıyorlar ve biraz daha açıkta bulunan, hani bizim Kıbrıs gibi denilebilir, hani Akdeniz'den Kıbrıs gibi daha uzakta kalan Balar Adası'na geçip orada yerleşiyor.
Görünüm olarak. Hı hı.
O sırada bu kitapta Fingon'un oğlu diye geçen Eärenion, yani Gil-galad da Círdan'la beraber Balar Adası'na geliyor.
Doğru.
Gemicilikle falan hiçbir alakaları olmadığı için adada güvenli olarak işte çok az da olsa bir kuvvette oraya tutunmuş oluyorlar. Ve aynı zamanda Sirion Deltası'ndaki belli bir bölgeyi de çok iyi korudukları için o bölgeden gidip gelme işini yapabiliyorlar adaya. Ve o bölgeyi de bırakmıyorlar ama bunun coğrafyayla da ilgisi var. Neredeyse tamamen sulak bir alan ve en sık ormanlardan daha sık bir şekilde sazlıklarla kaplı olduğu söyleniyor o bölgenin. Orada da iyi yapmaya devam ediyorlar. Gene gemi yapımına falan devam ediyorlar. Ama bütün o limanlardaki her yer kaybedilmiş oluyor. Sadece ada ve o küçücük bölge kalıyor ellerinde.
Hep söylediğin gibi her şeyin coğrafyayla ilgisi var.
Her şeyin coğrafyayla ilgisi vardır. Coğrafyadan sonra demografi gelir. Kaç kişisin? Bir şeyi kaç kişiyle ne kadar üretiyorsuna gelir falan.
Coğrafya.
Hani onlar başka işler. Dune'u okurlarsa Daha sonra orada <laughs> öğrenebilirler bunları.
Evet. <laughs>
Ve şey oluyor, Turgon burada hani Círdan'ın, Gil-galad'ın kurtulup Valar Adası'na falan yerleştiğini ve Sirion Deltası'nda küçük de olsa bir yerde tutunabildiklerini öğrenince Valar'dan yardım isteme aklına geliyor. Diyor ki Valar bize yardımcı olsun. Hani bizim artık dayanacak kuvvetimiz kalmadı, savaşı da kaybettik falan. Círdan'dan ricacı oluyor ve 7 tane gemi yaptırıyor. 7 gemiyle batıya açılıyorlar. Batıya giden bütün gemiler çok çok uzun bir süre batıya doğru gittikten sonra kayboluyorlar. Çünkü Valar tarafından yasaklılar. Batıya Aman'a geçemiyorlar.
Hı hı.
Geri dönerken tekrar limanlara, limanlardan görünebilen uzaklıklarda Osse'nin fırtınalarına yakalanıyorlar, hiddetine yakalanıyorlar ve hepsi batıyor. Hiç kimse kurtulmuyor. Ancak son gemiden bir kişi, o da Ulmo'nun araya girmesiyle Voronwe şey yapıyor, kurtuluyor.
Hı hı.
Ve onlar da çok daha uzakta olan Nevras'ta karaya atılıyor dalgalar sayesinde. Bunu daha sonra şeyde göreceğiz zaten. Hani Voronwe'nin çok önemli bir işe yarayacağını Gondolin'in düşüşünde de bahsetmiştik zaten.
Ben de tam onu söyleyecektim. Voronwe'den çok fazla, Voronwe ile ilgili çok fazla bilgimiz yok şu ana kadar diyecektim.
Evet. Yani ama hani Voronwe çok önemli bir şahsiyet olacak ve Ulmo sayesinde kurtuluyor. Burada şeye dikkat etmek gerekiyor. Osse Ulmo'nun mayası olmasına rağmen mutlak bir emir komuta içinde çalışılmadığını anlıyoruz. Yani mayalarında kendi karar verme güçleri var. O gemileri mesela şey yapmıyor. Ulmo yok edilmesini istemiyor aslında. Ama Osse kendi kararıyla bütün gemileri batırabiliyor. Ve Osse'ye rağmen o bir tek kişiyi kurtarabiliyor Ulmo. Daha sonra kendi planında kullanabilmek için.
Ve elbette bunun bir sebebi olacaktı.
Tabii yani bir nedeni var <laughs> demek ki. Ondan sonra bütün düşüncesini Morgoth şey yapıyor. Turgon'un üzerine yoğunlaştırıyor. Çünkü diğer şeyleri çok umursamıyor. Ve Valar'ın dostu olması soy olarak büyük bir günaha sahip olmamasıyla Valar'ın ne derler onları dinleyebileceği ihtimali ve özellikle Ulmo'nun Turgon ve soyuyla dost olmasından dolayı çok tedirgin oluyor. Gondolin'i çılgınca aramaya başlıyor ama henüz şeyi ele geçiremiyor tabii. Gondolin'in yerini o an itibariyle bulamıyor.
Artık birazcık da Turgon'a olan hırsı Gondolin'e doğru da dönmüş durumda bir kısmı.
Evet, evet. Evet, yani bir kısmında Gondolin. Çünkü artık o çok güçlü bir yerleşim yerini de yok ederek artık ona karşı herhangi bir şekilde bir mukavemeti tamamını yıkmak. O yüzden de Gondolin peşine düşüyor ama henüz bulamıyor. Hurin'i de yakalayıp canlı getirmesinin sebebi şeyden haberdar casuslar aracılığıyla. Hurin'in Gondolin'in kralı Turgon'la dost olduğunu biliyor. Ve Hurin'in Gondolin'e gitmiş olduğunu biliyor. O yüzden de Gondolin'in yolunu en azından hangi bölgede olabileceğini falan öğrenebilirim diye düşünüyor.
Ama
Hurin çok sebatlı birisi ve çok kararlı. Bütün işkencelerine rağmen Morgoth'un Turgon hakkında ve Gondolin hakkında ağzından hiçbir şey alamıyor. O kadar sinirleniyor ki her şeyi yapmasına rağmen böyle bir bilgiyi ağzından alamamasına öldürmüyor ve bütün soyunu lanetliyorum senin de.
Öldüremiyor da bir de.
Bütün soyun lanetli olacak diyor ve onu Thangorodrim'de taştan yapılmış bir tahta elleri bağlı bir şekilde oturtturuyor. Ve diyor benim gözlerimle göreceksin, benim kulaklarımla duyacaksın. Bütün bu coğrafyada senin sevdiklerine, senin yandaşı olduklarına ve senin değer verdiğin her şeyin başına neler geldiklerini hissedeceksin. Bunu benle beraber izleyeceksin diye bir ceza veriyor Hurin'e.
<laughs> Vay arkadaş.
Korkunç bir ceza veriyor yani.
Öldürse daha iyi.
Tabii öldürse çok daha iyi. Ama Hurin mesela şey yapıyor. Ne kendi soyu için ne kendisi için, tek bir kişi için bile Morgoth'tan bir ayrıcalık ve yardım istemiyor. Tamamen sessiz kalabiliyor.
Konuşmuyor da.
Lanete rağmen de tamamen konuşmuyor. Çok büyük bir kararlılıkla, sebatla duruyor. Bu savaşlardan sonra bütün ölen şeylerin, Batı ordusunun ve Doğu ordusunun askerlerini, insan olsun, elf olsun, cüce olsun, cesetlerini toplatıyor. Bir kocaman tepe gibi Anfauglith'in oraya yığdırıyor. Dev bir tepe haline geliyor o ölülerden dolayı. Ve oraya şey diyorlar, katledilenler tepesi, Haut en Endengin ya da Gözyaşı Tepesi, Haut en Nirnaeth adını veriyor elfler ve insanlar oraya. İşin garip kısmı bütün o çorak yerlerde tek bir bitkinin yetişmediği Anfauglith çorağında sadece o tepe zamanla üstünde yeşilliklerin, çimenliklerin ve çiçeklerin açtığı bir yer haline geliyor. Ve orklara öyle bir korku salıyor ki Morgoth'un hiçbir askeri artık o tepenin çevresinde falan bile dolanmıyor.
Vay be.
Ayrı bir şey oluyorlar.
Hakikaten.
Bir güç yeri gibi kalıyor orası.
Hakikaten efsane. Bölüm çok efsane.
Bu bölüm çok keyifli. Benim açımdan da çok keyifli. Bölüm burada bitiyor.
Sona eriyor. Gelecek bölümde daha da acılı bir bölüm var. Ona daha sıkı bir hazırlıkla geleceğim abi.
Evet, onda daha karşılıklı konuşuruz zaten Turin Turambar içinde. Ya bu Turin Turambar bölümün arkadaşların hani fikri olsun diye söyleyeyim. Buradaki hikaye aslında biraz Hurin'in Çocukları adlı kitaptaki hikayenin daha kısaltılmış hali. Yani aslında bu Turin Turambar denilen, Turambar Turin'e dair denilen 21. bölüm Hurin'in Çocukları hikayesinin içeriğini barındırıyor.
Ayrıca Sayısız Gözyaşı Savaşı bölümünün de savaş videosu geleceğini söyleyelim.
Söyleyelim.
Bölümü burada sonlandıralım abi.
Evet, hadi, hadi gidip ağlayalım diye.
Teşekkür ederiz. Hadi gidip ağlayalım. Ben başladım zaten. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Dilek.